Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İstanbul'dan petrol fışkırıyor, haberini her an alabiliriz. O ilçede evi, arsası, arazisi olanlar yaşadı. Petrol fiyatları son günlerde varil başına 90 doların üzerine çıkarak son 10 ayın en yüksek seviyelerine ulaştı. Petrol fiyatlarındaki artış nedeniyle akaryakıt fiyatları da zamlandı. Son yapılan zamla birlikte benzinin litre fiyatı 38 Türk Lirası 52 kuruş seviyesine çıktı. Motorin ise pek çok şehirde 40 liranın üzerine çıktı. Petrol ve akaryakıt fiyatlarındaki artış tüm dünyada enflasyona ilişkin korkuları yeniden ateşledi. Bu yüzden ülkeler her yerde petrol sondajı yapmaya başladı. Çünkü bu gidişat hayra alamet bir durum değil. Türkiye, Cudi, Gabar ve Kato'daki petrol çalışmalarına devam ederken son olarak Rize'den heyecan verici haberler gelmeye başladı. Bugün de İstanbul'da dikkat çekici bir petrol gelişmesi yaşandı. İstanbul'un Silivri ilçesindeki sondaj kuyularında petrol arama çalışmaları devam ediyor. Enerji Günlüğü'nde yer alan habere göre, Atlı Makine Anonim Şirketi, İstanbul'daki bir adet petrol arama ruhsatına 2 yıllık süre uzatımı almak için MAPEG başvurdu. Atlı Makine İnşaat Nakliyat Madencilik Turizm Doğal Enerji Kaynakları Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, İstanbul'da bulunan ve uzatılmış süresi 18 Ekim 2023'te sona erecek olan R, ATL, K, F20, C2, C3, C4 PAF'ta numaralı petrol arama ruhsatı için 2 yıllık süre uzatımı almak amacıyla Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'ne, MAPEG başvuru yaptı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.